Merhaba sevgili dostlar. Sizlere bu videoda kişnişten bahsetmek istiyorum. Kişnişin faydalarını öğrenmek için izlemeye devam edin. Kişniş kalp sağlığını destekler, diyabet riskini önler, kemik sağlığını korur, sindirim sağlığını iyileştirir, antimikrobiyal etkiye sahiptir, idrar söktürücüdür. Kişniş ruh sağlığını korur, kaygı ve stresi azaltır. Kemik, cilt ve göz sağlığını destekler. Kişniş, hücrelerinizi hasardan korumaya yardımcı olan antioksidanlarla doludur. Şişkinliği azaltabilen ve bağırsak sağlığını destekleyebilen doğal bileşikler sayesinde sindirim için harikadır. Hatta kötü kolesterolü düşürmeye ve kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olabilir ki bu, sağlığına dikkat eden herkes için bir kazançtır. Ayrıca kişnişin eşsiz tadı, lezzetten ödün vermeden tuzu azaltmanıza yardımcı olabilir. Yani bir dahaki sefere bir tarifte kişniş gördüğünüzde unutmayın, sadece gösteriş için değil, yemeklerinizde, salatalarınızda kullanın ve vücudunuza lezzetli bir destek verin. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.